Konservatuvar öğrencileri İzmir'de bir hastaneyi konser salonuna dönüştürdü. Uygulama sayesinde hastalar ve yakınları moral depoladı.
İzmir Doktor Suat Seren Göğüs Hastalıkları Hastanesi'nin onkoloji bölümü. Kemoterapi tedavisi gören hastalar müzikle rahatlamaya çalışıyor. Hastane yönetimiyle Yaşar Üniversitesi'nin ortak projesi hastaların ve yakınlarının tedavi sürecinde yaşadığı stresi azaltmayı hedefliyor.
Şifa bulma derdiyle iki yanını göremeyen hastaların kemoterapi seansı müziğin ezgileriyle bu kez daha kolay geçti.
Kemoterapinin yüzde doksanı moral.
Burada ilaç alıyorsun, canın sıkılıyor ama orada bir müzik gelirse kulağına tabii ki insan rahatlar.
Çok memnun oldum ben. Bir kere böyle orkestraya denk geldim. Çok güzel, çok iyi.
Bir süredir hastanemizde kemoterapi alan hastalara düzenli e, müzik, e, canlı müzik yayınımız var. Çok güzel geri dönüşler de alıyoruz.
Bu zor şartlar içerisindeki hastalarımızın e, müzikle onların yanında destek olmaya çalışıyoruz. Ve bu desteğimizin ne kadar başarıya ulaşıp ulaşmayacağını da yine e, Yaşar Üniversitesi'ndeki psikoloji bölümüyle beraber hazırlanan e, anketlerle bilimsel bir çalışmanın da öncülüğünü yapıyoruz.
Cello ve piyano ikilisi Rahmaninov'u seslendirirken bekleme salonu bir anlamda konser salonuna dönüştü.
Bilseydim akrabalarımı, eşimi, dostumu da çağırırdım. Şimdi söylesem kimse inanmayacak.
Türkiye.